Kadim kentimiz İzmir'in çok değerli Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Başkan, İkinci Yüzyılın İktisat Kongresi'nin değerli paydaşları, sendikalarımızın, siyasi partilerimizin, demokratik kitle örgütlerimizin değerli temsilcileri, sevgili hocalarımız, sevgili mücadele arkadaşlarım. Öncelikle biz yönetim kurulumuz, genel başkanlarımız, şube başkanlarımız, temsilci arkadaşlarımızla birlikte uyanışın, direnişin ve değişimin bu simgesi olan bu güzel günde hepinizi Türkiye Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu DİSK adına sevgiyle, saygıyla, coşkuyla, umutla selamlıyoruz. Sekiz aylık çok uzun, meşakkatli ve titiz bir çalışmanın sonucunda bu kongre gerçekleşti. Gerçekten sekiz aydır bizim de katkı sunmaya çalıştığımız bu süreç, başta Tunç Başkan'ın saatler süren bütün toplantılara, paydaş toplantılarından Yüksek İstişare Kurulu'na, forumlara kadar tüm toplantılara bizzat kendisinin katılarak büyük bir titizlikle yürüttüğü, tüm ekibiyle birlikte tabii ki bu kongre, bu çalışma gerçekten son derece önemli değerli arkadaşlar. Ve biz bu kongreyi çok özel bir tarihsel dönemde gerçekleştiriyoruz. Yüz yıl önce Birinci İktisat Kongresi toplandığında hem dünyada hem de bu topraklarda yeni bir dönemin ilk adımları atılıyordu ve İzmir İktisat Kongresi öylesi bir dönemde farklı toplumsal kesimlerden gelen temsilcilerle günler süren tartışmalar sonucunda o tarihsel dönemin ve ülkemiz açısından da yeni kurulacak cumhuriyetin iktisat politikalarını belirlemişti. Hani zamanın ruhu denir ya, yüz yıl sonra bugün de yine hem dünyamız hem ülkemiz açısından yeni bir çağ değişiminin eşiğinde bu kongreyi yapıyoruz. Artık çok net bir biçimde söylemek gerekir ki hem dünyada hem Türkiye'de bu sistemin adına ne dersek diyelim, emperyalizm, kapitalizm, neoliberalizm nasıl tarif edersek edelim, bu sistemin, bu düzenin tüm dünyada da ülkemizde de işçi sınıfına, emekçilere, kadınlara, gençlere, bütün dünya halklarına vaat edeceği hiçbir şey kalmadı. Bütün masallar bitti, bütün yaldızlar döküldü. Eşitsizliklerin alabildiğine arttığı, iklim değişikliğinden su krizi, enerji krizi, gıda krizine kadar, sağlığın, eğitimin, sosyal güvenliğin özelleştirilmesinden işsizliğe, muazzam kadın işsizliğine, genç işsizliğine kadar bütün yıkıcı sonuçlarını yaşadığımız bu düzen artık iflas etti.
Gezegeni, doğayı, çevreyi dikkate almayan, insanı değil, piyasayı önceleyen üretim modeli tüm dünyada çöktü. Artık tüm dünya ve uluslararası sendikal hareket yeni bir toplumsal sözleşmenin, yeni bir toplumsal düzenin şart olduğunu söylüyor ve görüyor. Ülkemiz açısındansa sevgili dostlar, çok ama çok acılı, kederli, hüzünlü, yaralı bir dönemde. Ama bir o kadar da kararlı, umutlu ve heyecanlı bir tarihsel andayız. Kararlılığımız deprem felaketinin seksen beş milyon insanımızın yüreğinde açtığı yaraların derinliğinden geliyor. Umudumuz hayatı her gün ama her gün yeniden üreten ellerimizden alıyor gücünü. Ve heyecanımız bugün bu topraklarda tıpkı yüz yıl önce olduğu gibi yeni bir ülke kurmanın tarifsiz coşkusu ve gururuyla büyüyor. Ve sizleri DİSK olarak bir kez daha bu kararlılıkla, coşkuyla ve heyecanla selamlıyoruz. Kongreye sunduğumuz konuşma başlığımız ikinci yüzyılda emek eksenli yeniden kuruluş. Evet, Cumhuriyet'in ikinci yüzyılına girerken ülkemiz için bir karar anındayız. İzninizle önemli bir metinden küçük iki paragrafla devam etmek istiyorum. Şöyle demiştik. Bir yandan yaklaşık yarım yüzyıldır Cumhuriyet fikrinin tüm dayanaklarını ortadan kaldıran neoliberal yıkım stratejisi. Diğer yandan bu stratejinin bir sonucu olarak ortaya çıkan otokratik tek adam zihniyeti ülkemizi bir enkaz altında bırakmış durumda. Bu enkazın altında kalmamak için tek yolumuz var. Cumhuriyeti kendi anlamına uygun biçimiyle, yani halk egemenliğiyle yeniden kurarak, laik, sosyal ve demokratik bir hukuk devleti niteliğine gerçekten kavuşturarak geleceğe taşımak. Evet sevgili dostlar, bu ülkenin enkaz altında bırakıldığını anlatan bu satırlar yaşadığımız deprem felaketinin ardından kaleme alınmadı. Bu satırlar yaklaşık beş ay önce yirmi dokuz Ekim'de DİSK olarak yayınladığımız, açıkladığımız, paylaştığımız işçilerin yüzüncü yıl bildirgesinden. O tarihte bu ifadeleri belki de abartılı bulanlar olmuştur. Ancak maalesef arka arkaya yaşadığımız felaketlerin ve bizi sarsan acı hakikatlerle yüzleşmemizin ardından artık sanırım hiçbirimiz eskisi gibi olmayacağız. Eskisi gibi düşünmeyecek ve en önemlisi de bu ülkenin eskisi gibi yönetilebileceğini hiç kimse savunmayacak.
Doğal olarak iktisat da eski iktisat olmayacak, olamayacak. Yani neyin üretileceği, nasıl üretileceği, üretilenin nasıl paylaşılacağı eskisi gibi belirlenmeyecek. Evet, bugün geçtiğimiz, içinden geçtiğimiz bu felaket günlerinde asırlık dayanışma kurumlarımızın çadır sattığı zihniyetin arkasında gölgesini satamadığı ağacı kesen düzenin kendisi var. Her şeyi ama her şeyi özelleştirince, serbest piyasanın vahşi kurallarını dokunulmaz kılınca, sosyal devletten uzaklaşıp sosyal politika bir yardım faaliyetine indirgenince, her şeyi ama her şeyi sermayenin sınırsız ve sorumsuz kar maksimizasyonu hedefine tabi kılınca, özetle memleket adeta bir şirket gibi yönetilince karşı karşıya kalacağımız acı hakikatin bu, bu olacağını yarım asırdır söylüyoruz, söylemeye devam ediyoruz. Bugünlerde altından çıkmaya çalıştığımız siyasi enkazın da, ekonomik enkazın da, depremin yarattığı enkazın da sebebi bellidir. Çok net bir biçimde söylemek gerekir ki bugün üzerimize çöken sermayenin en vahşi egemenliği, yani neoliberal yıkım stratejisidir. Bugün İzmir İktisat Kongresi'ni işte bu kırk yıllık hikayesinin, hikayenin sonundan bakarak topluyoruz. Önce şu kırk yıllık hikayeye hep beraber bakalım, çok kısaca hatırlayalım. kırk yıldır bize aynı masal anlatılıyor. Piyasanın üstünlüğü masalıyla sermayenin tüm uzlaşma ve diyalog masalarını tek taraflı olarak dağıtmasının bedelini ödüyoruz bugün. kırk yıldır tüm dünyada işçi sınıfı büyürken, ücretli emek yaygınlaşırken, ücretlilerin, yoksul halkların toplumsal zenginlikten aldığı pay giderek daha fazla azalıyor. Dünya servetinin küresel, toplumsal ve sınıfsal dağılımında olağanüstü bir adaletsizlik yaşanıyor. kırk yıllık kapitalist küreselleşme süreci işçi sınıfının iki yüz yıl boyunca mücadele ederek kazandığı tüm kazanımlarını ortadan kaldırarak yürütülüyor. Emeğin hakları dünyanın neredeyse her yerinde saldırıya uğruyor. Kamu ekonomisinin, kamu hizmetlerinin özelleştirilmesi ve ticarileştirilmesi sonucunda emekçilerin sosyoekonomik kazanımlarında ciddi kayıplar yaşanırken kamu kaynakları bir bir sermayeye aktarılıyor. So- sosyal haklar budanıyor, çalışma hayatı güvencesiz, esnek ve eğreti bir hal alıyor. Sendikal haklar sanayileşmiş Kuzey Avrupa ülkelerinde dahi büyük bir erozyona uğruyor. Özetle bu politikaların sonuçları dünya ve Türkiye işçi sınıfı ve emekçileri için bir yıkım yarattı. Üstelik bu yıkımı insanlığı ve tüm canlıları tehdit eden ekolojik bir kriz de eşlik etti. O nedenle ikinci yüzyılın İktisat Kongresi'nde diyoruz ki bu kongrede yeni bir paydaşımız daha var: doğa.
Yetmedi, emperyalistlerin yürüttüğü savaşlar sonucu yerinden yurdundan edilen mültecilerle büyük bir insanlık krizi yaşandı. Aylan bebeğin sahile vuran küçücük bedeni herhalde hiçbirimizin hafızalarından silinmeyecek. İnsanlık bu ağır bedelleri öderken vaat edilen ve iddia edilenin tersine gezegenimize demokrasi gelmedi. Tersine bu politikalar varlığını sürdürmek için otoriter rejimlere yöneldi. Ülkemizde de bu sürecin hikayesini Türkiye açısından hep birlikte yaşadık ve yaşıyoruz. Yine ülkemizde de bu yıkım stratejisi sosyal devleti tümüyle yok etti, sosyal politika olabildiğince zayıfladı, kamusal olan ne varsa her şey yağmalandı ve en önemlisi de bugün ikinci yüzyılın eşiğindeki cumhuriyetimizin tüm dayanakları, deyim yerindeyse bütün taşıyıcı kolonları tek tek tahrip edildi. Çalışma yaşamı sadece güvencesiz değil, aynı zamanda güvenliksiz bir hal aldı. Çalışırken ölüm, iş cinayetleri muazzam bilimsel ve teknolojik ilerlemeye rağmen azalmak bir yana hızla arttı. Sendikal haklar ağır baskılarla yüz yüze kaldı. Bugün Türkiye'de her şey ama her şey işçilerin sendikalaşmasının, örgütlenmesinin önünde engeldir. Yasalar, mevzuat, mahkemeler, iktidarların tutumu, işverenlerin tutumu. Ama bu zihniyeti değiştirmek zorundayız. Benden sonra Süleyman Bey konuşacak. Tenzih ederek söylüyorum kuşkusuz bir kısım işverenlerimizi ama bugün işçiler sendikalaştığı zaman buna reaksiyon gösteren, işçilerin sendikalaşmasının önüne bin bir türlü engeller çıkaran işverenler de şunu bilmelidir ki bugün belki kar oranlarını korudukları için mutlu olabilirler ama yarın hepimizin çocuklarının ve torunlarının yaşayacağı bir ülkede nasıl tehlikeli bir gelecek tahayyülüne el verdiklerini görmeliler. Demokrasi, demokrasi hepimizin ortak paydası ve bilelim ki bir ülkede demokrasinin olup olmadığının, bir ülkenin demokrasisinin düzeyini belirleyecek olan en önemli göstergelerden bir tanesi işçi sınıfının, emekçilerin, çalışanların örgütlülük düzeyidir, sendikal haklarını ne kadar kullanabildikleridir. İşte böylesi bir ortamda en derin bölüşüm krizlerinden birini yaşadığımız bu süreçte gelir eşitsizliği alabildiğine arttı. Asgari ücret bir ortalama ücret haline geldi. Ağır bir vergi yükü çalışanların, emekçilerin alım gücünü giderek daha fazla aşındırdı. Ve bu sürecin doğal bir sonucu olarak da işçi sınıfı ve emekçiler finansal araçlar yoluyla giderek daha fazla borçlandırıldı. Sonuç olarak aslında ülkemizde yirmi dört Ocak ve on iki Eylül'le birlikte başlayan İktisadi açıdan liberal, siyasal açıdan otoriter ve baskıcı rejim geçmiş yarım asırda giderek daha fazla kurumsallaştı. Ve bugün kuvvetler ayrılığı tümüyle ortadan kalktı. Tüm kuvvet tek bir kişide toplandı. Denge ve denetleme mekanizmaları tümüyle işlemez oldu. Yargı bağımsızlığını tümüyle yitirdi. Uluslararası anlaşmalar bile bir kenara bırakıldı. Ve başkanlık rejimi adım adım hayata geçirildi. Türkiye'de Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi adı altında hayata geçirilen başkanlık sisteminin iki bin on sekizden bu yana dört buçuk yılda bizler açısından sonuçlarını ortaya koymak için bir iki küçük veriyle devam etmek istiyorum. iki bin on sekizden bugüne yüzde on beşlerden resmi rakamlarla, o baskılanmış rakamlarla bile yüzde elli beşlere fırlayan enflasyonla alım gücümüz hızla geriledi dört buçuk yılda. Yüzde yetmişlere fırlayan gıda enflasyonuyla ekmeğimiz küçüldü. beş liradan on dokuz liraya yükselen dolar kuruyla hep beraber yoksullaştık. Türkiye küresel sermaye için ucuz iş gücü cenneti haline getirildi. Başkanlık rejimi boyunca beş buçuk milyon olan işsizimize üç milyon yeni işsiz daha eklendi. Ücretlilerin sayısı hızla artarken emeğin milli gelirden, hepimizin çalışarak ürettiği değerden aldığı pay yüzde otuz sekizden yüzde yirmi beşlere düştü. Türk lirasının değersizleştirilmesi ve emeğin ucuzlatılması üzerine kurulu olan bu politika temel ekonomik rotanın esastan değişmesini sağlayacak bir sürece ihtiyaç olduğu bu verilerle de ortada. İşçilerin grevlerini yasaklamakla övünen bir zihniyetle her türlü hak arama mücadelesinin önüne baskılarla çıkan bir yönetim anlayışıyla, evet bu süreçte bu düzenin bütün çarkları zengini daha zengin, yoksulu daha yoksul yapmak üzere döndü. Yani bugün ülkemiz için kritik bir karar anındayken bu verilerde göstermektedir ki kurtulmak istediğimiz otoriter başkanlık rejimi yalnızca bir kişinin kötü yönetimi ya da kötü emellerinin ürünü değil. Tıpkı bütün dünyada ortaya çıkan baskıcı otoriter rejimlerin ve liderlerin aynı dönemde ortaya çıkmasının tesadüf olmaması gibi. Yaşadığımız kırk yıllık hikayenin sonuçlarıdır bunlar. Evet değerli dostlar, bugün Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılının eşiğinde geleceği inşa için bir aradayız. Ve biliyoruz ki geleceğin inşası Cumhuriyetin demokrasiyle taçlandırılmasıyla olacaktır. Ve yine biliyoruz ki demokrasi sadece beş yılda bir sandığa gidip oy vermekten ibaret değildir. Demokrasi başta işçi sınıfı, kadınlar, gençler olmak üzere tüm toplumsal kesimlerin hayatın her anında ve her alanında söz ve karar sahibi olabildiği, karar mekanizmalarına katılabildiği ve bunun güvence altında olmasıdır demokrasi.
Nüfusun dörtte üçünün ücret gelirleriyle yaşamını sürdürdüğü bir ülkede işçilerin, emeğiyle geçinenlerin yönetimde söz ve karar hakkının olması demokratik bir cumhuriyet hedefine ulaşabilmek için zorunludur. İşçi sınıfının söz ve karar sahibi olmasının yolu da örgütlü olmasından, sendikalı olmasından geçer. Ama maalesef benim bugün, bugün benim ülkem Uluslararası Sendikalar Konfederasyonu İ T U K'un Küresel İşçi Hakları Endeksinde tüm dünyada, beş kıtada, tüm ülkeler arasında işçilerin haklarının en kötü olduğu on ülkeden bir tanesi. Her zaman söylediğimiz gibi nüfusun büyük bölümünü oluşturan, ülkemizin tüm değerlerini ve güzelliklerini üreten işçi sınıfı olmadan cumhuriyet olmaz. Demokratik bir cumhuriyet hiç olmaz. Ve değerli arkadaşlar, büyük oranda işçileşmiş bir toplumu, Endüstri dört sıfırları, beş sıfırları konuştuğumuz, yapay zekaların, robotların mesai arkadaşımız olduğu, beyaz yakalısı mavi yakalısıyla tüm işçileri, tüm çalışanları dünyadaki en uzun çalışma saatlerine, en düşük ücretlere, en örgütsüz çalışmaya, en çok ölümlü iş cinayetine mahkum eden bu distopyaya mahkum değiliz. Biz DİSK olarak bir avuç sermayedar ve zenginin yararına işleyen toplum ve kamu yararını, toplumsal ve kamusal çıkarları, en nihayetinde de ekolojiyi tahrip eden, toplumsal kaynakları rant uğruna talan eden, tüm çarkları zengini daha zengin, fakiri daha fakir yapmak için dönen bu düzen yerine insanı, doğayı önceleyen toplumcu, kamucu politikaların uygulanmasını savunuyoruz. İşçi grubunun buluşmalarında sekiz ay boyunca bu politikalar üzerinde uzun ve detaylı çalışmalar yaptık. Burada o, o nedenle tek tek onları tekrarlamak istemiyorum. Birazdan işçi grubunun bildirgesi okunacak zaten. Ama şunu söylemek isterim ki DİSK olarak hep altını çizdiğimiz şey, demokrasi işçinin ekmeğidir. Demokrasinin olmadığı yerde emeğin hakları olmaz, emeğin haklarının olmadığı yerde de demokrasi olmaz. Yani meselemiz Türkiye için demokrasi, toplum için ekonomidir. Ve esas meselemiz demokratik bir cumhuriyeti inşa etmektir. Yani en özet haliyle neyin üretileceğine, nasıl üretileceğine ve nasıl bölüşüleceğine halkın karar verdiği bir düzen kurmaktır. Bunun yolu da örgütlü olmaktan, işçi sınıfı açısından da sendikalı olmaktan geçmektedir. Bu nedenle demokrasinin ve cumhuriyetin yeniden inşa edilmesinin başlangıç noktalarından birisi sendikal hak ve özgürlüklerin Uluslararası Çalışma Örgütü I L O standartlarına uygun biçimde tanınması ve sendikal örgütlenme önündeki tüm engellerin kaldırılması. Ve bunu hep birlikte yapacağız. Başta anayasa ve yasalar olmak üzere sendikalaşmanın, örgütlenmenin önündeki yasal mevzuat fiili her türlü engeli hep birlikte ortadan kaldıracağız. Sendikalaşma, toplu pazarlık ve grev hakkının demokratik bir biçimde kullanımını hep birlikte sağlayacağız. Ve değerli dostlar, yarım asır önce tarihin sonu diye ilan edilen sermaye ütopyası için, sermaye ütopyası insanlık için, işçi sınıfı için, dünya için felaket getirmiştir. Katlanarak büyüyen gelir ve servet eşitsizliği, bitmeyen savaşlar, güvencesizleştirilen işçiler, geleceği çalınan gençler, bütün özgürlükleri ortadan kaldırılmaya çalışılan kadınlar, işsiz kaldığında, yaşlandığında, kısacası iş gücünü satamayacağı duruma geldiğinde gözden çıkarılan büyük insanlık. İklim krizi başta olmak üzere doğanın talanıyla yok oluşa sürüklenen bir gezegen ve bu cehennemin zebanisi olarak boy gösteren diktatörler. Tarihin bu döneminde, tarihin bu karar anında bir yol ayrımdayız sevgili dostlar. Ya yarım asırdır gidilen yolun devamındaki karanlık tablo ya da dünyanın her yerinde hakları için, adalet için, eşitlik için, demokrasi için, barış için, kardeşlik için direnen işçilerin, emekçilerin, gençlerin, kadınların dayanışması ve umuduyla büyüyecek yeni, yepyeni, aydınlık bir gelecek. İşte ülkemiz de tam böylesi bir karar anında. Ben de bugün sözlerime Konfederasyonumuz DİSK'in geçtiğimiz hafta yaptığımız Başkanlar Kurulu'nun sonuç bildirgesinden bir bölümle son vermek istiyorum. Neptün Hanım yaptı ama biz de öyle planlamıştık. Başkanlar Kurulumuzdan aldığımız kararları sizlerle paylaşırken aynı zamanda salondaki bütün diskler olarak hep birlikte kongreyi selamlamak isteriz. Evet, epey kalabalıkmışız başkan. <laughs> Şöyle. Mikrofon lazım.
Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Evet, evet. Oo, salon.
DİSK örgütü oldukça kitlesel gelmiş. Çünkü bu kongreyi gerçekten başından beri çok önemsiyoruz ve tekrar teşekkür ediyoruz.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
Evet, birleşe birleşe kazanacağımız vurgusunu, bugünkü toplantının çokluk ve birlik vurgusunu böyle bir fotoğrafla sendikalı sendikasız tüm sınıf kardeşlerimize, bütün Türkiye toplumuna güçlü bir biçimde vermek istedik. Ve Başkanlar Kurulumuzun sonuç bildirgesinde de şunu söyledik değerli arkadaşlar. Evet, bir değişim sürecine ihtiyaç var ve bugün Türkiye'de işçiler, emekçiler, kadınlar, gençler, bu ülkenin tüm değerlerini ve güzelliklerini üretenler, eşitlik, adalet, barış ve kardeşlik temelinde kurulacak yeni bir toplumsal düzen için bir yürüyüşü başlattı. Ve biz de diyoruz ki on dört Mayıs seçimlerinde vereceğimiz karar, ülkemizi hangi cumhurbaşkanının yöneteceğinden, hangi parti veya partilerin iktidara geleceğinden ibaret değildir. Bu sandık bizim için esas olarak işçilere zararlı olan, adaleti ve demokrasiyi ağır bir biçimde tahrip eden, ülkeyi bir şirket gibi yöneterek milyonları enkaz altında bırakan otoriter başkanlık sistemini değiştirmek için bölünmeden, parçalanmadan birlik olacağımız bir sandıktır. on dört Mayıs'a kadar iş yeri iş yeri, meydan meydan, sokak sokak anlatacağımız hakikat ve yapacağımız çağrı nettir. Başkanlık düzeni işçiye zararlıdır, halka zararlıdır, memlekete zararlıdır ve bu nedenle başta işçi sınıfı olmak üzere halkımızın iradesiyle değiştirilmek zorundadır ve değiştirilecektir.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
on dört Mayıs seçimleri
A K P'den hesabı emekçiler soracak. A K P'den hesabı Emekçiler soracak.
on dört Mayıs seçimleri geleceğimiz için bir ilk adımdır. Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında ülkemiz yeni bir kuruluşun eşiğindeyken halkımızın özlemi bu sürecin demokratik bir yeniden kuruluş olarak tamamlanmasıdır. Cumhuriyet'in demokrasiyle taçlandırılması olarak da ifade edilen bu süreç halkın geniş kesimlerinin yönetime etkin katılımıyla mümkündür. DİSK Başkanlar Kurulu, Türkiye işçi sınıfını otoriter başkanlık düzenini değiştirmeye çağırmakta, öte yandan ülkemizin yeniden kuruluş sürecinde Türkiye işçi sınıfının ve DİSK'in etkin görevler üstlenmeye ve güçlü sorumluluklar almaya hazır olduğunu ilan etmektedir. Bugün hep birlikte ayağa kalkıyoruz ve yaklaşan bir Mayıs'ın coşkusuyla bir Mayıs şarkımızda söylediğimiz gibi yurdumuzun mutlu günleri mutlak gelen gündedir diyoruz. Yurdumuzun mutlu günlerini hep birlikte getireceğiz. Hep birlikte omuz omuza kendi ellerimizle kuracağız.
Gün gelecek, devran dönecek, A K P halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek, A K P halka hesap verecek.
Gelecek, gelecek güzel günlere olan inancımızla İkinci Yüzyılın İktisat Kongresi'ni DİSK olarak tekrar sevgiyle, saygıyla, büyük bir umutla selamlıyoruz. Ve bu kongrenin yapılmasında emeği geçen, başta Tunç Başkan olmak üzere herkese, tüm emekçi arkadaşlarımıza, katkı sunan tüm kurumlarımıza, tüm paydaşlara, bütün hocalarımıza, herkese ama herkese çok çok teşekkür ediyoruz. Evet, yurdumuzun mutlu günlerini hep birlikte kendi ellerimizle getireceğiz, dayanışmayla getireceğiz, birlikte kuracağız. Tekrar hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. Yolumuz açık olsun.